Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir konuya değineceğiz. Herkesin başına gelen, yani çoğu kişinin yaşadığı bir sıkıntı, e, hortum sertleşmesiyle ilgili e, hayati birkaç bir şey söyleyeceğim. E, benim aracımda da hortum sertleşmesi vardı. E, yani şu hortumlar, şu üst hortum, radyatör üst hortumu ve alt hortumu. Şimdi bunları ben değiştim, görüyorsunuz. Hem hortumlar sıfır, hem e, kelepçeler. Niye sıfır? Ondan bahsedeceğim. Şimdi e, bu kabı ben değiştim. Eski kabı çok kötüydü. Kötü olunca tabii e, bunu değişmek istedim. Temiz gözüksün diye. Değişmişken de sıfır. E, kapağı da değiştim. Şu an eski kapağı var ama e, ondan bahsedeceğim şimdi. E, özellikle bunları değiştikten sonra hortumda bir sertleşme meydana geldi. Yani e, mesela aracın termostat belli bir seviyeye geldi, açtı. Yani doksan dereceye geldi, ısındı, basınç oluşmaya başladı. Hortumlar böyle ellediğim zaman şu vaziyette değil de böyle sert, böyle basması zor, balon gibi olmaya falan başladı. Tabi birkaç yere gösterdik. Ee, malumunuz herkes dedi ki üst kapak yanmış vesaire. İşte şu anda üst kapağın açılması, kapanması yirmi yirmi beş bin liralara kadar çıkıyor. Aracına göre, işçiliğe göre, şehre göre, ustaya göre değişiyor maalesef. E, tabi bu da bizi üzdü ama aracın ne duman atması var, ne hararet sorunu var, e, ne teklemesi var, ne bileyim başka üst kapakla ilgili hiçbir belirti e, yoktu. Yani ben de Facebook sayfalarını geziyorum. Benim aracım e, Chevrolet, takip edenler bilir. Orada bir usta e, denk geldim. Sağ olsunlar e, önerdi arkadaşlar. Ustaya yazdım. Allah razı olsun kendisinden. E, bana dedi ki kapağı bir değiş dedi. Su deposunun kapağını. E, ben de yeni değiştim falan dedim ama e, tabii biz e, yan sanayi almışız. E, bunların e, orijinali işte veya bu işte P C I'ler var, barları var. Onun tutmayabiliyormuş vesaire. Tabii biz bu kapağı değiştik. Sorunumuz düzeldi arkadaşlar. Çok şükür. Üst kapak falan açtırmaktan kurtulduk. Ben de böyle bir video çekeyim dedim. Bu tarz sorunlar olan varsa önce kapaktan başlasın. E tabii bu e, süre zarfında üst hortumum yolda patladı. E, şiş, şişe şişe tabii de eski hortumdu. Onları değiştim. E, onlardan kurtulduk. Bir sürü işte şurasına baktır, burasına baktır, antifrizi değiştir vesaire bir sürü uğraştık. Moralimiz bozuldu. Meğersem bütün e, dert bu kapakmış arkadaşlar. Eski kapağını geri taktım. Şu anda hiçbir sorunu yok. Bu içindeki basıncı bu kapak atıyormuş. Artık termostatlı kapak mı diyorlar e, vesaire, o tarz bir şey. Yani hortum şişirmesi problem olan arkadaşlar e, önce buradan başlasınlar tavsiyem. E, tabii ki e, hortum şişiren araba conta da yakmış olabilir ama Ben de öyle bir sorun çıkmadı. Ee, yüksek paralar ödemeden önce bu kapağın orijinaliyle, tekrar söylüyorum, orijinaliyle değişin arkadaşlar. Yan sanayi alırsanız e, belki olacaktı ama yan sanayi aldığınız için olmayabilir. O yüzden e, benimki mesela G M parça, Opel parçaları orijinal oluyor. E, orijinal taktık. Düzeldi. Eskisi orijinaldi zaten. Aracınızın markasına göre orijinal takarsanız tabii ki e, düzelme ihtimali var. Bilginiz olsun. Görüşürüz.